Merhaba, bugün 24 Temmuz Ay Jüpiter ile kare açı yapıyor. İyi niyetinizin görmeniz gereken önemli şeyleri görmenize mani olacağı bir zamandır. Hayatınızdaki hoşunuza gitmeyen şeyleri göz ardı etmek istersiniz. Eğer kendinizi farklı bir çizgide herkesten daha üstün görüyorsanız da bu birkaç günde kibir ve kendini beğenmişliğiniz artacaktır. Dev aynasına bakmaya başlayabilirsiniz. Başka ters etkilerin desteği yoksa da duygusal biyoritminiz iyi ise olumlu düşünceler, güzel duygular yaşayacağınız saatler olduğunu da söylemek mümkün. Ardından Ay Satürn ile kavuşum yapıyor. Bu birkaç saatlik sürede ortamdan sıyrılma, yalnızlık duygusu, hatta depresyona kayma gibi hissedişler olabilir. Karamsar duyguların yoğunluk kazandığı bir zamandır. Şayet hayatı kötü gören, bıkkın ve negatif bir insansanız bu saatlerde dikkatli olmalısınız. Birden ipleriniz kopabilir, evle ilgili sorunları abartabilir, ev hayatınızın size yük olduğunu düşünebilirsiniz. Bu doğru veya yanlış beklediğiniz desteği bir kişiden alamamanın oluşturduğu bir duygu olacaktır diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.